Cep telefonlarınız hayatınızı karartabilir. Bilmeden tıkladığınız bir link hayatınızı karartabilir. Tatil için tercih ettiğiniz bir mekan, oysa dinlenmek, enerji toplamak istemiştiniz ama hayatınızı karartabilir. Ve bu ve daha fazlası için tabii ki e, öğreneceğimiz çok şey var, alacağımız çok fazla tedbir var. Bunun için de değerli konuğum Cengiz Hortoğlu'yla, hukukçu Cengiz Hortoğlu'yla tüm bu konuları konuşacağız. Dolandırıcılık yöntemleri her gün aralarına aslında yeni bir tanesi ekleniyor. Hoş geldiniz tekrar, ikinci bölümde karşınızdayız.
Bulduk. İyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkürler.
Diliyorum.
Cengiz Bey, birbiri ardına pek çok yöntemi ilk bölümde konuştuk ama bitmiyor. <laughs> Dolayısıyla nice programlar yapacağımızı öngörüyorum.
Evet.
Her an yenisi eklendiği için bu yöntemlere. Nerede kalmıştık? Hakkınızda yasal takip var dolandırıcılığı.
Evet. Evet.
Bir başka yöntem. Nelere dikkat etmek gerekiyor? Nasıl bir yöntemdir bu?
Şimdi, e, bakın şu anda ben, e, ekrana göstereceğim. Şu mesaj bana geldi.
Hı hı.
E, Tuğba Hanım. Şu mesaj bana geldi. Şimdi bu mesajda ne diyor?
Ne yazıyor orada?
Yani ben hukukçu olduğum halde beni dolandırmaya çalışıyor.
<laughs>
Diyor ki yasal takip sayın üye, kullanmış olduğunuz numara üzerinden başvurunuzun iptali sağlanmadığı için nereye başvurmuşsun ben bilmiyorum. Asliye Hukuk Ceza, Asliye Ceza Mahkemesi tarafınca Kabahatler Kanunu kapsamında, yani hukuk bilgileri falan da yok yani.
Hı hı.
E, e, Kabahatler Kanunu kapsamında adınıza açılmış olan dosyayla ilişkin cümleleri çok burada olduğu gibi okuyorum. Bugün on yedi otuza kadar tarafımıza dönüş sağlamanız gerekmekte. Tamam. Yani bu e, şeyler farklı. Yöntem aynı. Şimdi şunu yapıyorlar Tuğba Hanım. E, şunu yapıyorlar.
Evet.
Sizi e, endişelendirip, panikletip e, tuzağa düşürme. E, tuzağa düşürme. Yani çünkü insanlar e, tedirgin oluyor. İşte bir davam, bir dosyam nasıl olacak bu, ne yapacağım diye o an bir irtibat telefonu veriyor. Altta şu anlamda kendine güven. Bunlar ikna etme yetenekleri yüksek olan. Sizi telefonda ikna edebilir. Daha panikletebilir. İşte bakın çok büyük bir dosya, işte şu bu, şu kadar para gönderirseniz işte hapis yatmaktan kurtulacaksınız falan gibi şeyler. Bu farklı farklı şeyler. Mesela işte kimisi diyor ki şu kadar hapis cezası çıktı diyor, kimse başka bir şey diyor ama yani böyle bir S M S yoluyla böyle bir tuzaklama yapılıyor. Ben şunu rica ederim, izleyenlerden şunu rica ediyorum.
Hı hı.
Böyle bir mesaj alırlarsa kesinlikle ve kesinlikle dönmesinler. Kendilerinin dosyayla ilgili herhangi bir endişeleri varsa, bir davası olabilir, şu olabilir. E-Devlet'e girip e, Tuğba Hanım öğrenebilirler. Biz daha önce söylemiştik. Aynı zamanda kırk altmışa abone olsun. UYAP kırk altmışa abone olurlarsa kendi operatöründe aylık herhangi bir ücret ödemiyor Tuğba Hanım.
Hı hı.
Herhangi bir ücret ödemiyor. Sadece S M S gelirse ödüyorlar. Böylece bu tür şeylere inanmaları, kanmaları zaten mümkün değil artık yani. Mümkün değil. O yüzden böyle mesajı ki bana herhalde haftada bir tane geliyordur böyle ben. Ne kadar tehlikeli oldu.
Bana da, bana da Cengiz Bey, evet.
Yasal uyarı. Bir de ya, hani başlık şöyle yasal uyarı. Aa, başım dertte diyor. İşte ya da bilmem şu oldu bu oldu.
Tabii. Dava dosya numarası dahi herhangi bir uydurma yani gönderiyorlar.
Evet.
E, hukuk bürosu ismi.
İşte, evet, hukuk bürosu, yani sahte hukuk bürosu.
<laughs>
E bakın bir takım kişisel bilgilerimiz ellerinde olduğu için mesela bir telefon açsam benimle ilgili bir takım bilgilere bak şu oldu bu oldu.
Sahte.
Yani Bir takım bilgi ele geçir. O yüzden ikna etme, e, yani beni değil de ben çıkıyorum neticede. İkna etme e, şeyleri yüksek, ihtimalleri yüksek. O yüzden panikleterek ve baskı altına alarak ikna etme yeteneği yüksek. O yüzden bunu şunu rica ediyoruz. Asla böyle bir şeyler. UYAP kırk altmışta abone olsunlar veya abone olmadılar diyelim. E-Devlet'e girerek kendileri gibi dava var mı yok mu, e, herhangi bir şey var mı, yasal bir şey var mı öğrenebilirler. Yani çünkü insanlar böyle bir S M S alırlarsa aldıklarında Tuğba Hanım endişe de edebilir. Gerçekten hani hakkında bir şey var mı yok mu diye bunu öğrenebilirler. Yani çok basit bir şekilde girip E-Devlet'e kolay bir şey.
Hı hı, hı hı, hı hı.
Sonra şunu da yapsınlar.
Peki.
E-Devlet'e iki faktörlü giriş. Çünkü E-Devlet şifre ele geçirilebiliyor. İki faktörlü girişle e, giriş tercih etsinler. Orada çok basit onu zaten e, girdikleri zaman bunu öğrenebilirler. Yani siz aynı zamanda telefonunuza bir kod geliyor. O kodla e, girmiş oluyorsunuz. Böylece yani E-Devletlerini de kontrol altına alsınlar. Yani E-Devletlerine bir başkasının şifrelerini ele geçiren bir başkasının girmemeleri için, girmemesi için E-Devlet çok önemli bu.
Ne olur? Girerse ne olur? Yani bir başkasıyla ben şifremi paylaştım ve bunu nasıl kötüye kullanabilir?
Yani adınızda her şeyi yapabilir, her şeyi yapabilir, her şeyi yapabilir.
Ne yapar?
Yani sınırsız sayıda şimdi olasılık sınırsız sayıda.
Gerçekten mi?
O yüzden son derece önemli. Yani iki faktörlü koruma. Yani bir defa sadece E-Devlet Tuğba'nın ne kadar şey varsa, ne kadar E-Devlet'te çünkü birçok başvuruda bulunuyor. Birçok dava bile açabiliyorsun. Her şey yapabiliyorsun E-Devlet. Yani burada iki faktörlü koruma. Hem sosyal medyalarını hem de aynı zamanda da E-Devlet'ten iki faktörlü koruma garanti altına alsınlar. Çünkü iki faktörlü koruma olduğu zaman çok çok büyük bir ölçüde e, bu e, sıkıntılar, yani E-Devlet'in ele geç yaşamadı veya sosyal medyanın ele geçirilmesi, e, yaşama ihtimalleri zayıf, azalır. Evet.
Hı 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 hı. Peki pencereden imza dolandırıcılığı bir başka yöntem. Ee, bu yöntemle ilgili de nasıl tedbirler alabiliriz? Önce tabii ki bilgi sahibi olarak değerli konuğum aracılığıyla.
Şimdi bu konu çok önemli. Çok çok. Ben burada bunu ekranda size göstereceğim. Bizi izleyenlere göstereceğim. Şimdi burada e, yani e, çünkü e, her zaman için bir şeyin e, e, görmek çok daha şeyden etkili.
Hı hı. Kesinlikle.
Şimdi mesela şurada bir pencere var. Şu bir pencere. Tamam.
Evet.
Şimdi şu da altındaki kağıt. Şimdi öyle bir şey yapıyorlar ki bir sanki bir kargonuz veya bir belgeniz varmış gibi gel, gel, geliyorlar kapınıza ve diyorlar ki sizin bu belgeyi almanız için e, imza atmanız gerekiyor.
Evet.
İmza atmanız gerekiyor.
Evet.
Şimdi siz imzayı atıyorsunuz. Şu ben boşluğa imzayı attım diyelim. Bir e, şu pencere. Şimdi ne yapıyor? Ben şimdi şu üstteki evrakı imzaladım değil mi normal Tuğba Hanım? Şu üst.
Hı hı.
Ama aslında alttaki boş senedi imzaladım. İşte bu pencerede imza dolandırıcılığı.
Aa,
Yani yani şey açıyorlar, buradan bir pencere açıyor. Tabii benimki gibi değil. Daha tabii onlar çok profesyonelce açıyorlar. Ben şu üstteki evrak yani şeyi teslim aldım.
evet.
İşte bana getirilen belge teslim aldım belgesini imzalarken, imzalamayı düşünürken aslında alttaki boş senedi üzerine dolduruyorlar.
Oo.
İstedikleri gibi doldurup ondan sonra sizin sanki bir böyle bir senet imzalamışsınız gibi, böyle bir borcunuz varmış gibi bir icra takibi yapıyorlar, icraya koyuyorlar. Hatta onu bırakın, tedbir kararı alıp her şeyinizi hacizde koyabilirler. O yüzden böyle bir şeyle, yani diyelim ki bir gerçekten evrak imzalamamız gerekti. Yani şöyle bu tuzağa düşmemek için, yani şu hangi evrak imzalıyorlarsa, yani hangi onun altına baksınlar.
Görün.
Altta böyle bir şey var mı yok mu?
Hı hı.
Baksınlar. Yani bir pencere var mı yok mu? Bak, bak şu şekilde bakacaklar. Yani, yani üstteki evrak hangi evrak? Ayrıca da onun bir resmini imzalıyorlarsa onu eğer kendilerinde bir suret olmayacaklarını resmini çeksin. Hatta getiren kişiyle birlikte izin verirse onunla yani ne, böyle bir resim çeksin.
Peki.
İzin verirse tabii, izin vermez evrak getir.
Hı hı.
En azından o şeyin evrakın bir resmini çekerlerse hani o onlar için bir e, garanti olur. Onlar için son derece önemli bir garanti olur. Aynı zamanda da alta baksınlar. Yani bir altta bir e, şey var mı, evrak var mı yok mu? Kontrol etsinler. Bu son derece basit bir şey. Hayat kurtarır. Pencereden imzalıyor.
Bunlar aslında hani şüphecilik değil. Ee, bazen bazı insanlar size çok şüpheci olduğunuzu söyleyebilirler böyle durumlarda.
Değil.
Çünkü benim de başıma geldi. Ama bu bir şüphecilik değil. Aslında bu bir maalesef günümüzde, e, bir tedbir, değil mi?
Öyle.
Mecbur bırakılıyoruz bunu yapmaya.
Çok <unintelligible> çünkü bir anda çoluk çocuğunuzun rızkını, yani işte sizin zaten insanların bilmeden emekleri kazandıkları parayı kaptırabilir. Hatta onu bırakın. Bir de yani birçok do-, bazı dolandırıcılıklar, dolandırıcılıklar sonucu söyleyemedim bir türlü. Şey <clears throat> cezaeviyle de karşı karşıyalar.
Hı hı.
O yüzden çok dikkat edin.
Allah korusun.
Yani bu önlemleri almanın bir e, şeyle bir e, e, herhangi bir şeyle ilgisi yok.
Evet.
Yani bu önlemleri almak size hayat kurtarır. Sevdiklerinizi de bu konuda uyarsınlar insanlar. Pencereden imza dolandırıcı. Bunun yüzlerce örneği var. <clears throat> Şöyle bir şey. Daha çok yakın bir zamanda başına geldi.
Evet.
Alttaki şey bo- boş bir senedi imzalamanın büyük bir sıkıntısı var. O yüzden dikkat edecekler. Kimlik sorsunlar bir belge geldiği zaman. Kimlik de gerçi saat içinde yapabiliyorlar da. Bütün önlemleri alacağız. Başka çaremiz yok. <clears throat> Çok dikkat edeceğiz.
Kesinlikle.
<clears throat>
Kesinlikle. Peki araç kiralama dolandırıcılığı herhalde, e, normal bir şekilde bir yerden araç kiralarken başımıza gelebilecek en kötü şey olsa gerek. Ne oluyor Cengiz Bey bu durumda?
Şimdi mesela yurt dışından gelen vatandaşlarımız geliyor burada. Araçları yok mesela. Bir araç kiralamak istiyor. <clears throat> Benim bir arkadaşımın da başına geldi bu. Şimdi siz e, işte giriyorsunuz. E, bir, bir de sonra e, arama motoru hangi araç firmasını arayacaksanız onun tam ismini yazın. Tam ismi. Çünkü ne yapıyorlar biliyor musunuz? Çok önemli güvenilir markaları, isimleri logosuyla, ismiyle taklit ediyor. Çok dikkat etmezseniz sizi yanıltabilir. Çok dikkat ediyor. Yani taklit ediyor.
Aa.
Önemli bir e, zaten ismini gördüğünüz anda güvenilir dediğiniz bir ismi taklit ediyor. Ve siz ufak bir farklılıkla siz onu o zannedebiliyorsunuz. O yüzden güveniyorsunuz. A firması, B firması, C firması neyse. Yani o firmanın ismini, güvenilir markanın isimlerini taklit ediyor ve o taklit neticesi sizi tuzağa düşürüyor. Ve giriyorsunuz. Bir de öyle bir şey yapıyorlar ki diyelim ki araç kiralama beş bin lira. Bu üç bin daha cazip hale getiriyor.
Hı hı.
Yani fiyat da daha cazip, daha cazip. Şunu yap, şunu yap. Diyelim ki parayı yatırıyorsunuz. Üstelik öyle şeyler yapıyor ki parayı yatırıyorsunuz. Para askıda kaldı diyor.
Hı hı.
Tekrar istiyor. Sigorta parası diyor, bilmem ne. Sigorta teminatı şunu diyor, bunu diyor. Ardı ardına ne kadar kopartabilirse kopartıyor. Diyelim ki siz bunları da yatırdınız, gittiniz. Araç bekliyorsunuz. Geçmiş olsun.
Hı hı.
Araç falan gelmiyor tabii yani. Herhangi bir şey, araç gelmiyor. O yüzden Özellikle bizim yani, e, şu anda tatil zamanı, yurt dışından gelecek olan yurttaşlarımız buna çok dikkat etsin araç kiralar.
Evet.
Yani bu dünyanın her yerinde oluyor. Yani bir Türkiye'de değil sadece. Bir dünyanın her ülkesinde olabiliyor.
Evet.
Dikkat edecekler. Yani diyelim ki o kendilerindeki telefon numarasından arasınlar veya arama motorunda eğer bir firmanın gerçekten o, e, firma olup olmadığını anlamak tam adresini girsinler arama çubuğuna. Yani hemen çünkü bir de öyle bir şey yapıyor ki Tuğba Hanım, bunlar, e, yüksek reklam ücretleri ödeyerek en üste çıkabiliyor. En üstte karşınıza.
Evet.
Hani ilk, e, aradığınız zaman, e, bunlar çıkabiliyor. Bunlar çıkabiliyor.
Maske gibi aslında. Evet, maske gibi.
Çünkü bakın, e, bütün görseller, kullandıkları görseller bile çalma.
Hı hı.
Başka, e, sitelerden çalma. O yüzden yani çok dikkat etmeleri gerekiyor. Biraz önce bahsettik. Bunlar para yatırdığı hesaplar falan da hep böyle, e, gariban insanların düştükleri tuzaklar sonucunda kiralanmış hesaplar veya işte arkadaşımın hesabı bilmem ne diye tuzağa düşen insanların hesapları. Yani gene bunlar sıyırabiliyorlar Tuğba Hanım.
Hı hı, hı hı.
Telefonlarda bahsettiğimiz gibi yine işte patates saat. Yani o yüzden, e, çok dikkat etmek gerekiyor. Yani birbirimizi desteklememiz gerekiyor. Dayanışma içerisinde olmamız.
Kesinlikle, kesinlikle. Kimle resim çektirdiğinize, fotoğraf çekildiğinize dikkat edin diyor Cengiz Hortoğlu ve ayrıca, e, paylaştığınız fotoğraflara da dikkat edin.
Evet.
Neden?
Ya şimdi, e, işte bundan bir herhalde bir sekiz dokuz ay olmuştur muhtemelen. E, Taksim'e gittim. Beyoğlu'nda yürürken bir hanımefendi geldi yanıma. E, tanıyormuş beni. Sohbeti konuştuk falan. Çok üzgündü. Dedi ki ya dedi böyle bir şey yaşadım dedi. Ne yapabilirim? Şimdi, e, kızı bir, e, doğum günü partisine gitti. Bir doğum günü partisi.
Hı hı.
Orada resimler. Ama birisi böyle hani, e, şey bir şekilde yakın, biraz da belki de bilinçli de yapabilir. Bir resim çektiriyor ve resmi de o kişi aynı zamanda şeyi de etiketleyerek, e, bu kızını da etiketleyerek, e, paylaşıyor. E, sosyal medyada paylaşıyor. Meğer o kişi son derece hani, e, işte sabıkası olan ve çok böyle hani istenmeyen bir tip. Bu kız tabii onu nereden bilecek yani? O firmanın sahibi de, firmanın sahibi de bunu yani çalıştığı kızın çalıştığı sahibi de görüyor. Görüyor. Kız hani resim paylaşılmasında bir sıkıntı görmüyor çünkü doğum günü partisi tanımadığı birisi ama yakın yani çok yakın. E, yani aynı kare, aynı kareye geliyor.
Aynı kareye girmişler aslında tesadüfen. Hı hı, hı hı.
Aynı kareye. Hani ve, e, çağırıyor, diyor ki bunu nereden tanıyor? Diyor, tanımıyorum diyor falan diyor ama işine son veriyor. Diyorlar ki hani bu o samimi pozlarla falan o paylaşılan resim ve diyorlar ki bakın bunun ben birçok örneğini gördüm.
Aa.
Bana gelen maillerden şunu gördüm, mesajlardan. Ya evlilikleri bozulan insanlar var. Nişandan yani insanlar var.
Evet.
Yani, yani orada özellikle tanınmış isimlere daha da çok dikkat edin. Yani sokakta şurada burada hani birisi geliyor yanında böyle resim çekiyor falan. O kişinin kim olduğunu bilmeden resim çektirmeyecek kardeşim. Dikkat edeceksiniz. Başka çaremiz yok. Başka çaremiz yok yani. Hani resim çektirdiğiniz kişiye çünkü o kişi o resmi alıyor Tuğba Hanım. E, paylaşıyor. Paylaşıyor. Yani bu a, genelleme yapamayız ama tabii genelleme yapamayız ama tek tük de diyelim ki yüz kişiden bir tane çıksa, bir tane çıktığını varsayalım böyle bir tip. Sizin bütün, e, başarılarınızı, bütün hayatınızı olumsuz etkileyebilir. Ya da işte evliliğinizi veya işte, e, nişanlıyken bir insan nişanlı, mesela nişanlısından ayrılmak zorunda kalan bir genç kız vardı yine benzer bir doğum.
Evet.
Gene gelmiş böyle bir sırnaşık bir çok yakın biri diyor. Nişanlısı bu ne falan diyor. O da resmi öyle bir yapıyor ki kesiyor ve sanki sadece ikisiymiş gibi. Sosyal.
Evet, tabii artık öyle şeyler yapılıyor ki video bile üretebilir o fotoğraf karesinden.
Evet. Bilebilir. Tabii, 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 tabii.
E, inanılmaz bir durumda hakikaten.
Çok dikkat etmek.
E,
Yani kimle resim çektiğini dikkat edecekler. O resim paylaşırken de ve birisinin kendisi etiketlenmesi durumunda onu kaldıracak, izin vermeyecek bunu ya da engelleyecek etiket.
Evet.
Çünkü o, o tip şeyler var yani, o tür, o tür fırsatlarımız var yani etiketlemeyi engelleyebiliyor. Ona dikkat edecek. O yüzden ben bunu özellikle ko-, e, konuşalım dedim ki çünkü gerçekten son zamanlarda en çok sıkıntı yaşanan, yaşanan olaylardan bir tanesi. Kiminle resim çektiğine dikkat etmezseniz her şekilde başınız derde gelebiliyor. Veya birisi diyor ki ileride, ya senin diyor bununla diyor ne işin var diyor.
Ay Allah korusun.
Veya adam mesela hani bir suçlu bir şey, bir, e, e, kriminal bir tip, sabıkalı falan yani bunu bilemezsiniz ama bir şekilde yani bir şekilde zarar dokunabilir.
Sabıkalı. Hı hı hı. Hmm.
Buna dikkat edin.
Allah korusun. Yemek siparişi vermişim ama ben vermedim. Kim verdi acaba?
Evet, tabii. Yani size bir, size bir mesaj geliyor veya kapıya yemek geliyor hakikaten.
Nedir bu Cengiz Bey?
Yemek getiriyor. Çünkü gene firmanın ismini tak. Diyor ki efendim diyor yemek siparişi verdim. Diyorsun ya ben vermedim. O zaman iptal etmek lazım. Şu ben size bir link göndereyim. Linki diyor tıklayın diyor. Bak. Linki tıkladığınız zaman geç.
Aa,
İptal etmek için linki tıklıyorsunuz ya. Geçmiş olsun.
evet.
Şimdi, e, tabii ki burada siz diyelim ki hani böyle bir şey var. Diyelim kapınıza geldi yemek. Belki de hakikaten doğrudur. O da olabilir. Yani yanlışlıkla olabilir. Sizdeki bilgilerden, sizdeki bilgilerden o firmayı arayın. Sizdeki bilgilerden bunun altını çiziyor. Çünkü taklit ediyor. O firmanın ismini, güvenilir firmaların isimlerini sahtekarlar, dolandırıcılar taklit ediyor. Logosunu ve ismini taklit ediyor. Linki tıkladığınız zaman ne oluyor biliyor musunuz? E, cep telefonunuz veya bilgisayarınız, e, ele geçiyor. Tabletiniz veya ele geçiriyor, ele geçiriyor karşı taraf. Yaptığınız her türlü eylemi görebiliyor. Mobil bilgilerinizi, mobil bankacılık bilgilerinizi ele geçirebiliyor. Her türlü hareketi, e, izleyebiliyorlar. O yüzden, e, ya da mesela bir amaç şu olabiliyor. İşte diyor kredi kartı bilgilerinizi istiyor. O şekilde dolandırıyor, ya para çekiyor veya kredi kullanıyor adınıza. O yüzden böyle bir durumla karşılaşırsa gerçekten de bir yanlışlık da olabilir. Hani olabilir insanlık hali. Sizdeki telefonda ve sizdeki bilgilerden o firmayı arayın, böyle bir şey var mı diye sorun. Ya sizdeki ya da daha önce, e, görüştüğünüz bir link veya şey varsa oradan, oradan girin.
Hmm.
Çünkü taklit edebiliyorlar. Son derece basit bir şekilde taklit ediyor. O firmalarda bu durumdalar. Firmaların isimlerini de tabii diye sokabiliyorlar bunlar. O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Başka çare.
Kesinlikle, kesinlikle. Ve bu bungalov dolandırıcılığı e, herhalde son zamanlarda en çok konuşulan haberlerde sık sık karşımıza çıkan yöntemlerden bir tanesi. Nedir e, detaylarını sizden duymak isterim. Tabii nasıl tedbir alacağız?
Ya şimdi bir aile, bakın ne oluyor? Bir aile, e, işte bir, e, bungalov kiralamak istiyor. Bir hayaller var, gidip işte bir haftalık tatil yapalım diye. Ödemeyi yapıyorlar. Bakın bunların en çok, e, kullandıkları yöntemlerden bir tanesi. Paranız askıda kaldı, tekrar gönder. Sigorta bedeli diyor, bilmem ne diyor. Bir şekilde ne kadar çarpabilirse o kadar. Peki lanet olsun diyorlar. Veriyorlar, ödüyorlar, yapıyorlar. Gidiyorlar. Ne bungalov var, dolandırıldıktan anlıyor. Düşünsenize, mısınız, valizinizde, inmişsiniz uçaktan veya işte arabanızda bir bakıyorsunuz.
Tabii.
Yerinde yerinde. Ne yapıyorlar biliyor musunuz? Gene yine ünlü isimlerin, ünlü güvenilir firmalar isimleri taklit ediyorlar Tuğba Hanım. O hatta bütün o resimler, yani işte dolandırıcıların kullandıkları resimler yine başka firmaların, başka sitelerin Tuğba Hanım, e, oradan çaldıkları resimleri, resimleri kullanıyorlar.
Sahte.
Bir de hani iki kez, üç kez ödeme yapanlar var. Paranız askıda kaldı, şu oldu. Tekrar işte, e, bir daha göndermeniz gerekiyor. Biz size bunu iade edeceğiz gibi.
Ricam şu, mutlaka çok dikkat etsinler. Yani mutlaka çok dikkat etsinler. Yani orada bir defa bir, eee, dediğim gibi arama motorunda bir firma arayacaklarsa bir, eee, onu mutlaka yaz. Eee, TÜRSAB var, oraya oradan, eee, üye mi değil mi oraya, eee, o kontrol etsinler ama, eee
TÜRSAB'a üye olmuş olması ve bir belge numarası gerekiyor değil mi orada yazan sanıyorum ki?
Belge numarası gerekiyor. Belge numarası gerekiyor.
Onu nasıl kontrol edebiliriz Cengiz Bey?
Oradan işte girerek, o siteye giriş şeye girerek o belge numarası var mı yok mu onu öğrenebilir ama daha da önemli.
Hmm. Tamam.
Şimdi kendilerinin güvendikleri firmalar. Çünkü bunlar genellikle o güvenilir firmanın ismini taklit ettikleri için şunu yapacak. Gerçekten gördüler diyelim orada bir şey cazip değil. O telefon numarasını bulacaklar veya tam tam adresini, arama motoru tam adresine girecekler. Çünkü onlar da artık bıkıyor bu, eee, bu sahte, eee, firmalardan.
Hı hı.
Arayacaklar, diyecekler ki böyle bir şey var mı yok mu? O zaman zaten, eee, gerçekten bir de şunu yapmaları çok tehlikeli. Arama motorunda bunlar Tuğba Hanım çok üstlerde çıktığı için tuzağa düşen çok sayıda insan, çok sayıda.
Tabii.
O yüzden hani bir de şöyle bir şey yapıyor.
Yani.
Ya şimdi yani, eee, nasıl olsa gider olmadığı için fiyatlar cazip, taksitler cazip, her şey yani uygun. Görseller mükemmel. Çünkü nasıl olsa hiçbir sermaye yok yani. Nasıl dolandıracak?
Kesinlikle.
Yani dolandıracak. O yüzden de hani gerekiyor.
Kesinlikle.
Gerçekten böyle bir tuzağa düşmemeleri için çok çok dikkat.
Peki. Görünmez harf dolandırıcılığı bir başka yöntem. Bitmiyor, bitmeyecek gibi de görünüyor.
Burada yani, eee, gerçekten bir mail yolluyorlar.
Gerçekten nedir bu?
Siz o mailin, eee, şeyden geldiğini, bankanızdan veya işte bir bakıyorsunuz her şey aynı. Ama oraya görünmez bir harf ilave ediyor ve o görünmez harf aracılığıyla size şöyle bir izlenim. Bankamdan geliyor bu mail.
Evet.
Çünkü her şey, eee, birebir neredeyse aynı. Sadece bir görünmez bir harfi, yani o eki birebir aynı maili yollayamayacağına göre o, ııı, bir görünmez harf eklediği için, görünmez harf eklediği için siz o maili tamamen birebir aynı gibi görebiliyorsunuz.
Güvenli buluyorum.
Şimdi güvenli buluyorsunuz çünkü mail birebir aynı neredeyse ama o harfi siz ekledikleri harfi ve işareti göremiyorsunuz.
Hmm.
Onu görünmez şekilde onu ekleyebiliyorlar. Görünmez harf. Ya dikkat edecekler. Diyelim ki böyle bir şüpheli bir işlem, bir şey olduğu zaman kendileri kendilerindeki mail adresinden bankalarını veya kurum yazarak durumun ne olduğunu veya telefonuyla arayıp, eee, sor.
Hmm.
<coughs> Özür dilerim.
Estağfurullah. Ee, hiçbir şekilde belki bir link varsa tıklanmayacak, e, ve dikkate almayacağız, değil mi?
E, sonra şunu yapsınlar, mutlak surette bir antivirüs programı kullansınlar.
Hı hı hı.
Antivirüs, yani bir şey açmadan önce mutlaka o bir, eee, şey yaparak. Çünkü zaten birçok antivirüs program, programları birçok şey önlüyor. Yani sizi uyarıyor. İşte bir böyle, eee, casus yazılım falan. Çünkü bunlar bu mailleri göndermedenler bir yazılımla telefonunuzu veya bilgisayarınızı ele geçiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Veya işte ele geçiriyor.
Hı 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 hı.
Yani o bir mutlak surette bir antivirüs programı bunda ve bilgisayarında bu hayat kurtarır. Son derece önemli.
Peki. Sayın Cengiz Hortoğlu, hakkınızda bir şikayet var. Ee, bakmak için hemen bu linki tıklayın. Aslında ilk bölümde de biraz buna değinmiştik ama yine bunu da detaylarını sizden, e, farklı farklı şekillerde de çünkü, e, mesaj olarak ulaştırılabiliyor.
Basit, basit. Evet.
Yine almak isterim bu yayında da.
Şimdi mesaj yolluyor. Diyor ki işte hakkınızda diyor, e, dolandırıcılıktan diyor veya başka bir şeyden. Çünkü tedirgin edecek şikayet var diyor.
Evet.
E, işte ne olduğunu öğrenmek için Tabii, linki tıklayın diyor.
Tıpkı yasal takip teki gibi. Evet.
Linki tıkladığınız anda zaten o E, ya sosyal medyanızı ele geçirecek veya işte bir takım sizden bilgiler isteyecek. O bilgilerle dolandıracak. Yani o yüzden ya böyle mesaj, yani bakın e, şunu yapıyor Tuğba. Birincisi panik, ikincisi merak duygusunu kullanıyor. Panik yaptırmak ve merak ettirmek. Merak ediyorsunuz. Bu nedir? Bu nedir? Kim beni şikayet etmiş? Niye şikayet etmiş? Diye.
Evet. Nasıl olur bu?
Nasıl diye o an sizin eliniz gidebilir.
Evet.
Çünkü bu adeta bir limbik sisteme hitap ediyorlar. Yani siz o an e, işte üç daha devreye girmeden, yani daha e, neokorteks daha devreye girmeden panikle bunu işaretle dokunabiliriz.
Hmm.
Panikle. Zaten yapmak istedikleri şey bu. Kaçıyor, göçüyor, aman ha dikkat edin ha gibi o an o an size bunu e, daha e, olayın ne olup ne bittiğini anlamadan tıklatmak bütün ama.
Hı hı, hı hı, hı hı. Evet. Yine bir mesaj. Bu defa yine arkadaşınızdan, belki uzun zamandır görüşmediğiniz ya da belki yakın arkadaşınız. İşte örnek veriyorum, Kıbrıs'taki bir arkadaşınız. Merhaba Tuğba, ben Elif, bu benim yeni numaram, lütfen kaydet.
Evet, evet, tabii, tabii.
Böyle bir mesaj. Ne yapacağız? Nedir bu?
Şimdi bunlar
Neresi dolandırıcılık olabilir böyle bir mesajın?
Bunlar genellikle şöyle başlıyor hadise. Mesela bir sosyal medya hesabını ele geçiriyor. Oradan birçok kişiler öğreniyor ya. Kim var, kim yok, kim işte kim maddi durumu nedir diye alıyor onları.
Evet.
Hepsine birden aynı mesajı yolluyor. Çok sayıda kişiye yolluyor. Diyor ki işte Tuğba diyor, ben diyor e, numaram diyor değişti diyor. Ben diyor Ayşe diyor mesela. Ve diyor ki ardından da sizin, siz onu daha görür görmez işte arkadaşınız ya. Hesabı da zaten ele geç. E, diyor e, kaydet, kaydediyorsunuz.
Kaydediyorum.
Tabii kaydediyorsunuz ve zaten çok geçmeden para istiyor. Ya diyor Tuğba diyor çok da bir sıkıntı oldu diyor.
Aa.
Şu, şu I B A N'a diyor şu kadar diyor para diyor, diyor. Acil bir durum var. Düşünsenize bunu bin kişiye gönderdiğini düşün. O bin kişiden on kişi I B A N'a para yolluyor. Zaten I B A N'da kiralık hesaplar. Yani kiralık hesaplar büyük olasılık.
Evet.
O yüzden yakayı da ele vermeleri zor oluyor. Yani aynı şeyi, aynı yöntemi yüzlerce kişiye gönderiyor. İşte benim hesap, benim şu numaram bu diyor, yeni diyor. Ee, ve siz e, daha acil de diyor. Çünkü sizin daha o sizdeki telefondan numarası da değişti ya artık. Ayşe'nin veya Fatma'nın.
Evet.
O kişi siz daha o kişiye ulaşmadan e, daha yani çok acil para istiyor. Çünkü diyor ki işte ya diyor telefon faturam, telefonum kesilecek diyor veya şunu diyor veya bunu diyor. Acil ve istedikleri para çok büyük para olmadığı için e, üç yüz lira, beş yüz lira, bin lira yani rahatlıkla hani ya hani bunu bir denetleyeyim, hani gireyim sorayım demeyebilirsin. Ayıp da olmaz hani yollayayım. O yüzden yani e, yani o, buna dikkat etmek lazım.
Kesinlikle.
Benim numaram değişti. Her numaram değişti diyene inanmamak gerekiyor.
Artık e, cüzdandan çok herhalde bu telefonlarımızı e, daha iyi muhafaza etmemiz gereken bir çağda yaşıyoruz, değil mi Cengiz Bey?
Yani vallahi e, şimdi bir e, müvekkilim vardı benim, e, Karadeniz'de yaşıyordu. İstanbul'a gelirken eşi e, cüzdanını şeye dikermiş cebine. E, diker öyle göndermiş. <laughs> Cep telefonlarımız da artık e, cebimize koyup dikeceğiz yani ya da bir yapıştıracağız.
Evet.
Çünkü artık cüzdanı korumanın pek manası kalmadı. Kredi kartını çalınsa iptal eder.
Evet.
Para nakit zaten taşınmıyor. Ama telefon, telefon gerçekten artık her şeyimiz telefon.
Kesinlikle.
Yani yani telefonumuzun altına koyup uysak haklıyız.
Kesinlikle.
Çünkü masaya bırakırsınız, Bir şekilde bütün bilgileri çalıyor. Çok insanın başına geliyor.
Kesinlikle.
Yani mesela çünkü lokanta masaya bırakıyor gidiyor vatandaş.
Kesinlikle.
O an telefonun başına her şey gelebilir.
Evet.
Telefonu böyle canımız gibi koruyacağız yani.
Evet.
Hatta o müvekkilin yaptığı gibi cebimize diktireceğiz gerekirse yani.
Kesinlikle. Evet, kesinlikle.
Telefon artık her şey. E, telefonu koruyacağız.
Çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten çok teşekkür ediyorum. Çünkü bizim için bütün bu e, bilgileri, bütün bu yöntemleri e, bir iki yayında öğrenmek hem izleyicilerim için hem benim için çok büyük bir katkı anlamına geliyor. Katkınız için sonsuz teşekkürler.
Sağ olun. Yani ben sizinle konuşmak her zaman siz benim çok değerli yıllar, yıllar öncesinden bu yana benim yeriniz çok çok değerli.
Herkes tedbir alsın inşallah. Çok teşekkür ederim. Siz de benim için öylesiniz. Çok teşekkür ederim. Siz de çok değerlisiniz. Sayın Cengiz Hortoğlu bizlerleydi.
Teşekkür ederim.
Değerli bilgilerini paylaştı. Bir kez daha teşekkürler. Dilerim e, hepimiz güvenli alanlarda e, olabildiğince tedbir alarak e, emin ellerde olalım, ne diyeyim. Hem e, siber anlamda hem de hayat anlamında. Çok teşekkürler.
İnşallah. İnşallah.
Eğer bu yayını izlediniz ama bir önceki yayınımızı, yani ilk bölümü kaçırdıysanız onu da izlemenizi ve tabii yorumlarınızı e, bırakmanızı e, rica ediyorum, öneriyorum. Çok teşekkürler değerli izleyicilerimiz.
Ben çok teşekkür ederim.
Cengiz Hortoğlu.